Merhaba arkadaşlar, bugün de sizlere eski yavaş bilgisayarlarınızda Android işletim sistemini nasıl kuracağımıza dair bilgi, bir bilgi vereceğim. Tabi internette, piyasada birçok Android işletim sistemleri mevcut. Bunun en stabil, en güzel olanlarından bir tanesini anlatacağım ben bugün sizlere. Önümde adresini de görmüş olduğunuz primeos nokta in adresi mevcut. Şuradan görebilirsiniz. Bu adreste verilen PrimeOS isimli Android tabanlı işletim sistemini denedik. Bir bilgisayarımıza kurduk. Gayet stabil, yaklaşık bir haftadır kullanıyoruz. Eski bir bilgisayar olmasına rağmen gayet güzel bir şekilde verim veriyor arkadaşlar. Çok eski bir bilgisayarınız var ise, kenarda kaldırdığınız, işinizi görmediğini düşündüğünüz bir bilgisayarınız var ise bunu kurarak örneğin bir E B A, Zoom, online eğitim işlerinizde veyahut sadece bir YouTube üzerinden video, film izliyorsanız bu işlerinizi kolaylıkla görecektir. Peki bu işi nasıl yapacağız? Bu işi ikiye böleceğiz arkadaşlar. Birincisi U S B'sini hazırlamak. İkincisi ise bu U S B'yi bu bilgisayarda kurmak olacak. Önce şu kurulum yapmış olduğumuz bilgisayarımızı bir tanıtalım size önce. Daha önce kurmuş olduğumuz bir bilgisayarımız. İki tane bilgisayara kurduk. Birisi çok eskiydi. Bu biraz daha yeni bir model. Acaba yeni modellere kuruluyor mu diye denemiştik. Bu bilgisayarımız çok daha yeni bir model. Görmüş olduğunuz gibi işletim sistemi bu arkadaşlar. İşletim sisteminde Android tabanlı bir işletim sistemi. Bütün özellikler mevcut. Bir Android tabletteki kurmuş olduğunuz, kullandığınız bütün programlar burada da mevcut arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde. Çeşitli oyunlar, çeşitli uygulamalar, çeşitli programlar, her şeyi yükledik biz. İşte E B A'yı yükledik, YouTube'u yükledik, WhatsApp'ı yükledik. Hepsinden çok güzel bir verim alacak şekilde kullandık. Hiçbir problem yaşamadık. Şimdiki kuracağımız bilgisayarımız ise bu bilgisayarımız. Eski bir işlemciye sahip. Yaklaşık on yıllık bir bilgisayar. Artık bir de netbook bilgisayarlar biliyorsunuz yavaş oluyor. İşlemcisi A M D'nin çok yavaş bir işlemcisi. Biz bundan verim alamadık. Bakalım Android'i bundan kullanabilecek miyiz? Onu kuralım şimdi. Kurmak için yapmanız gerekenler, ilk olarak kendi sitesinden PrimeOS in'e girdiğinizde şurada PrimeOS Classic, PrimeOS Standard, PrimeOS Mainline yazıyor. Bir de yardım dosyası. Tabii bu size İngilizce olacak. Şu şekilde gelecek help dosyası. Şimdi PrimeOS Classic dediği iki bin on birden önceki cihazlara kurulacak. PrimeOS Standard dediği iki bin on bir ve on dört arasındaki bir cihaza kurulabiliyor. iki bin on dörtten sonraki yeni cihazları da PrimeOS, PrimeOS Mainline dediğimiz şu işletim sistemini kurabiliyorsunuz. Bizim elimizdeki bilgisayar iki bin on bir öncesi olduğu için PrimeOS Classic'in I S O dosyasını indirdim şurada. Hemen onu göstereyim. PrimeOS Classic'in I S O dosyasını indirin. Bir de bu I S O dosyasını flash yazmak için Rufus isimli bir program indireceksiniz. Bir adet de U S B bellek hazırlayın. U S B belleğimizi bilgisayarımıza taktık.
PrimeOS'un bu yardım dosyasına tıkladığınızda zaten burada ben Türkçeleştirdim. Mainline'ı, standartı ve klasiği hangi işletim sistemlere kuracağınızı anlatmışlar. altmış dört bit iki bin on bir ile on dört arasına standartı, altmış dört bit olan iki bin on dört sonrası mainline'ı, otuz iki bitlik eskilere de PrimeOS Klasik'i yüklemenizi tavsiye etmişler zaten. Ben kendi U S B'mi taktım. Daha önceki iyi bir bilgisayara kurduğum PrimeOS içinde mevcut. Ama ben bunu eski bilgisayara göre kuracağım. Hemen indirmiş olduğum Rufus isimli programı açıyorum. Şurada yapmanız gereken arkadaşlar, Rufus'ta disk ya da I S O, I S O'dan hemen son indirdiğimiz I S O imajını seçelim. Şöyle bizim imajımız. Geri kalan yerde M B R'yi seçeceksiniz. BIOS ya da U E F I olarak kalacak. PrimeOS Live C D ismi olarak belirtiliyor. Diğer hiçbir yere ellemeden, sadece dokunmadan şuradan başlat diyorsunuz. Ve OK diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Size bir PrimeOS Android işletim sistemli bir flash bellek kurulum flash belleği hazırlıyor program şu anda. Bu bittiğinde bunu program bilgisayarımıza takıp kurulumuna başlayacağız şimdi. Rufus ile imaj dosyasını yazdık. Flash'ımız hazır. Şu anda flash'ımızı bilgisayarımızdan çıkarttık. Kurulum yapmak istediğimiz flash'a geçiyoruz hemen. Hemen şu Windows yediyi iptal edip Rufus'la hazırladığımız Android işletim sisteminin kurulumuna geçelim. Bilgisayarımızı U S B ile başlatmamız gerekiyor. İlk olarak boot sekmesine geliyoruz. Her bilgisayarın kendisine ait bir boot tuşu vardır. Hemen birinci flash trans memory yapalım. Flash'tan başlatacağız biz bilgisayarı. Şu anda onu yapıyoruz. Eski bilgisayarımızı flash bellekten başlatılabilir hale getirdik. Tabii şu anda başlamadı. Hemen tekrar BIOS'a gireceğiz. Şuradan Transmemory'yi ön sıraya aldık. Şuradan da az önce save dememişiz. Birinci sıraya aldık. U E F I seçmememe rağmen U E F I olarak gözükebiliyor U S B'lerde bazen. Ona şey yapmayın. Şimdi burada üç seçenek geldi. Flash kurulumuna geçtik. PrimeOS Installation yazan yere tıklıyorsunuz. Birazdan yükleme ekranı gelecek.
Şimdi bizim burada karşımızda hard diskteki bölümler var. Görmüş olduğunuz gibi. Hangi hard diske kurulum yapacaksanız onu seçmeniz lazım. Hemen şuradan. Şimdi bizde bir hard diskimizde iki bölüm mevcut. Şurası C diski, şurası D diski. Biz şuradaki C'yi silip tekrar oradan kurulum yapacağız. N T F S yazan C diskimizi seçiyoruz. Enter'a basıyoruz. Formatlama biç-, biçiminde X dört, yani bunu seçeceğiz. Gelen soruya X dört ile format atmak istiyor musunuz? Yes diyeceğiz. Şu anda bizim o C diskini siliyor. İstiyorsanız bu diski daha öncesinden tek bir bölüm haline getirip daha önceki D diskinde Android'de görebilirsiniz. Ardından sizden kurulum yapmak istiyor uyarısı. Evet diyeceğiz. Kurulumu başlatacağız. Kurulumdaki aşamalar bu arkadaşlar. Önemli detaylar buydu. Kurulum çok uzun sürmüyor. Ne yaptık onu anlatayım. PrimeOS sitesinden bize uygun, bilgisayarımıza uygun olanı indireceksiniz. Orada tarihler var. iki bin on bir öncesi, iki bin on bir on dört arası ve on dört sonrası bilgisayarlar için üç ayrı imaj dosyası var. Size uygun olan hangisi ise onu indirip Rufus isimli programla bunu flash belleğe yazdırıyorsunuz. C D'ye de yazdırabilirsiniz ama bazı imajların boyutu büyük. Yazdıramıyorsunuz maalesef. U S B'mizi hazırladıktan sonra format atmak istediğimiz bilgisayarımızı U S B ile boot yapıyorsunuz. Bilgisayarı o U S B ile başlatmanız lazım. Açık olan bir Windows'ta U S B'ye geçiş yapamıyorsunuz, kuramıyorsunuz. Biz başlattık. Kurulumun ilk ekranına installation dedik. Install dedikten sonra kurulum yapmak istediğimiz hard diski bölümü neyse, C, D nereye kuracaksanız. Ama öncesinde hard diskinizi tek bir bölüm haline getirin partition programlarıyla bütün hard diski kullanabilirsiniz. C diskini seçtik, Enter bastık, formatlama uyarılarına evet dedik ve kurulumuna başlattık. Şu anda kurulum bitmek üzere. Şu anda bitti. Şimdi Run PrimeOS diyelim ve işletim sistemine geçiş yapalım. Android olan işletim sistemimize geçiş yapalım bakalım. Nasıl bir Android işletim sistemiyle karşılaşacağız. Sizinle beraber daha yeni kurduk bunu. Cihazımız yeniden başlarken flaşımızı da çıkarın tabii her seferinde. Programın logosu bu şekilde arkadaşlar. Açılış logosu. Videoyu kesmiyorum. Siz hızlı hızlı ilerletebilirsiniz. Ben de bu arada diğer kurduğum PrimeOS'taki çeşitli özelliklere bakıyorum.
Bu ilk ekranla, ilk kurulumda bu ekran biraz geç geliyor. Kurulumlar yaptığı için, ama sonraki açılışlarda bilgisayarınız çok hızlı bir şekilde açılıp kapanıyor arkadaşlar. Peki bu bilgisayarın açılıp kapanması kurulu olan tarafa geçelim de bu kurarken ona bakalım. Bu bilgisayar, ayrıca fare de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bir U S B fare bağladım bilgisayarıma. Şununla kullanabiliyorum. U S B faremle hemen bilgisayarımı bir yeniden başlatalım. Nasıl başlıyormuş ona bakalım. Şuradaki kapat tuşuna basıp şöyle yeniden başlat diyelim. Bu bilgisayar iyi bir bilgisayar arkadaşlar. Şu ekranda belli bir saniye bekliyor sizi. Bilgisayarımda normal hard disk var. S S D hard disk yok arkadaşlar. Normal basit bir hard disk, hard diskimiz var. Bu arada şu ekranımız da geldi. Ona geçiş yapmadan şunun açılışına bakıyorduk. PrimeOS bu şekilde arkadaşlar. S S D hard disk varmış gibi açılıyor. Peki bu eski bilgisayarımızda nasıl çalışacağız ona bakalım. İlk ekranımız karşılama ekranı. Touchpad'i kendi otomatik hemen tanıdı. Bakın touchpad kullanıyorum ben. İşte cihazımıza bir isim vereceğiz. Türkçeleştirmeyi sonra yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun için acele etmeyin. Herhangi bir tarih istiyor bizden. Şöyle bir tarih sallayalım. Time zone'larını falan sonra kendimiz ayarlarız. Eğer geçecek yaparsa geçiş yapmıyormuş. Herhangi bir time zone yapalım. Şöyle kafadan salladık bazı şeyleri. Şimdi next diyelim. Kuralları kabul ettik. PrimeOS yükleme ekranının ikincisine geçti. Burada da biraz bekliyorsunuz. Az önceki beklediğiniz gibi. Çok güzel, stabil yani, tavsiye ediyorum eski bilgisayar sahipleri. Cihazımızın ilk ekranı ve bu. Arkadaşlar bilgisayarımızın ilk ekranı bu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi işte simgeleri aynı şekilde YouTube üzerinden, işte kablolu kablosuz internet, her türlü ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Buradan bağlanıp internete bağlayabilirsiniz cihazınızı. Daha sonra çeşitli ayarları yapabilirsiniz. Uygulamaları Play Store'dan yükleyebiliyorsunuz. Ben dün e, kaç beş gün önce indirmiş oldum PrimeOS'a. E B A'yı ve Zoom'u gayet kolaylıkla yükledim. Yani destekliyor, o kadar eski değil. Normal Android işletim sistemine çevirmişler.
Oradan işte Wi-Fi, Bluetooth, bütün özellikleri çalışıyor. Cihazda benim herhangi bir eksik görmedim şu ana kadar. İnternetim olmadığı için oraya da giriş yapamıyorum. Sese bakalım. Kendi tanıyor mu sesi? İnternete bağlamadan geliyor mu? Bir de dil var mı? Dile bakalım önce. İşte dili direkt buradan Türkçeleştirebileceksiniz. İnternet bağlı olmadığı için belki gelmeyebilir ama bizde geldi. Bütün diller var. Şurada bizim Türkçemiz. Türkiye Türkçemizi ekledik. Şunu şöyle tutup üste götürdüm mü direkt Türkçe birinci dile dönüyor arkadaşlar. Ya çeşitli özellikler var. Bir kurun, bir deneyin. Tek tek anlatmak yerine uzun uzun. Bu şekilde eski bir işletim sistemine sahip, eski bir özelliğe sahip tablet bilgisayar, şey, normal bilgisayarınıza, notebook bilgisayarınıza Android işletim sistemini yükleyerekten hızlandırabilirsiniz. İşinizi görmeyen cihazı işlevsel bir hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kurulumu nasıl olacağına dair de size bilgiler verdim. Sesi deneyelim dedik ama şöyle sese bir tıklayalım bakalım. Evet, sesleri de kendi tanımış. Ses, wireless hepsini tanıdı arkadaşlar. Kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Yapacak olanlara tavsiye ederim. Kolay gelsin tekrardan. Arkadaşlar son olarak da bilgisayarımız bir Ethernet interneti kullanıyorsa, kablolu internet, onu da görüyor. Bir kablolu internette de cihazınızı kullanabilirsiniz. Herhangi bir ayara gerek kalmadan direkt Ethernet kablosunu takarak internetinizi kullanabilirsiniz. Kolay gelsin.